Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için kolektif adına niyetlendim. Siz de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz her neyse niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize bugünlük açılımımız, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz her şeyden önce. Hepimizin gönlünde tabii ki de yürek yanıklarımız var. Hepimiz farklı şeylerle sınanıyoruz. Siz kendi gönlünüzden geçirdiğiniz niyetlerin uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin diyorum arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki de sizin adınıza neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum ve sıçradılar. Görebildiniz mi bilmiyorum. Şuraya sıçradı, çok güzel. Bir haber bekliyoruz. Olması yakındır ve bize bir müjde verecek demektir arkadaşlar. Şimdi sizlere de gösteriyor olacağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle, tabii ki de ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiriyorum. Bizi biz yapar bu geçmişte yaşadıklarımız, tecrübelerimizdir. Acı olabilirler belki ama bize tecrübe kattıkları aşikar. Şimdi haber bekliyoruz, dışarıdan haber bekliyoruz. Bu önümüzdeki süreç içerisinde dışarıdan haber beklediğimizi söylüyor görsellerimiz. Şimdi son zamanlarda yaşadığımız geçmiş bizim her zaman ya yüreğimizde ya izdir hani ya da zihnimizde meşguliyettir. Dolayısıyla fala da yansır. Ben de o kısmı arkadaşlar size söyleyeceğim. Şimdi öncelikle şurada gördüğümüz, aslında şuradan uzaktan bakarsak böyle gülüyormuş gibi görüyoruz. Ortada bir iki insan var. Birisi buradaki, birisi de şuradaki insana doğru dönmüş yüzlerini. Baktığım zaman bir resmi içeriyor. Bir resmiyet var bu falda. Resmiyetten kastım da tabii ki de yaşanılan dava, dosya, evrak, her zaman söylüyorum. Kolektif fal olduğu için arkadaşlar ben hepsini sayıyorum. Bu demek değil ki işte dava boşanıyor muyuz? Hayır. Satıyor muyuz? Belki. Tayin mi çıktı belki gibi çoğaltılabiliyor. Resmi işleminiz çıkmış burada. Öncelikle bir konuda kararsız kalınıyor ama burada. Öncelikle onu söylemek isterim. Nedir kararsız kalınan kısım? Şimdi bu insan bir kere şuraya doğru bakıyor. Ayrıca şuraya doğru bakıyor. Yani iki kökü bir ama etkileşim aldığı iki insan var. Herkes kendi annesinin sözünü dinliyor gibi bir şey, evli olduğumuzu varsayarsak. Şimdi beklediğiniz para, yani girişimler var. İki hamle, iki defa olacak diyorsunuz. İki kere de olacak diyorsunuz. Ve baktığım zaman bu ama içi kof. Yani bir şey var ama korkunçmuş gibi heyecanlı bir bekleyiş. Yani korkutuyor sizin içinizi. Korkunçmuş gibi de değil tabii ki de oradaki korku kastım. Hani korkuyorsunuz ya şöyle olursa, ya bunun gibi olursa gibi bir korku hali o. Ama kof diyor, boşu boşuna korkutma kendini diyor. Dava dosya gibi gördüğüm süreç özellikle bir sanki geçen ay sonlanmış gibi düşünün. Hani daha bu ayın ortalarındayız.
Geçen ay bitmişti zaten dediğiniz bir şeymiş gibi bu. Şimdi burada bakıyorum arkadaşlar 1, 2, 3 kişi. Ortada kalan 2 kişi var. Yani üçüncü kişi ni destekleyen biri var ama minik. Aslında 3 kişi olarak değerlendirilebilir. Arada kalıyorsunuz, şapkanızı takmışsınız, çok düşünceli çıkıyorsunuz. Bir insan var sadece arkanızda çok fazla etkileyen, şu güçlü, kudretli bir insan ama kafasının antenleri çıkmış da sanki böyle üçüncü kişiyi mi dinlettiriyor? Yani şöyle diyebilirim. Bir aile büyüğünüz sizin hayatınıza tam karışamadığı için araya anten sokmuş, yani sanki böyle kulaklığı var orada, birini dahil etmiş de hani gir bak bakalım ne diyor, git bak bakalım, izle bakalım gibi böyle dışarıdan sizi izlemeye, haber almaya çalışıyor bir ajan göndermiş gibi tepenizde duruyor o ajanda. Baktığımız zaman iki kişi arasındasınız ama üçüncü kişi çok bir <clears throat> şu büyük aile büyüğünün, aile büyüğü arkanıza birini takmış arkadaşlar. Peşinizde biri var. Öyle diyebilirim. Sonra bir boşluk geçiriyorsunuz siz. Yani artık olan olacak, ne olacaksa olsun der gibisiniz. Bir boşluk hali vermiş burada. Hani boşluğu temiz olarak değerlendirmek mümkün. Rahatladığınız bir süreç geçirmişsiniz diyebiliriz. Ya da hiçbir şey düşünmediğiniz bir süreç geçirmişsiniz diyebiliriz. Ya da o kadar ne yapacağınızı bilemediğiniz bomboş bir süreçmiş ki o, hani olumsuz da bakılabilir burada, onu söylemek istiyorum. Ama temiz gösterir. Çok boş olduğu için temiz gösterir. Şimdi bugününüze geldiğimde ben özellikle bu konuyla alakalı gördüğüm şey şu arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce aslında şimdi imzanın büyük bir bölümü bitmiş. Artık bazı şeyler netleşmiş burada ama sonrasına baktığım zaman hali hazırda imzanın ya etkisini devam ettiriyorsunuz, hala etkisindesiniz demektir bu, ya da zaten artık sonuna geldik demektir. Hani sonuna geldiğinizi umuyorum arkadaşlar. Neyi bekliyorsunuz bilmiyorum ama bu sizin adınıza son olsun inşallah diyorum. Bunun haricinde şurada gördüğüm paranın üstüne sonuç burada bir para edinmesi söz konusu. Yani şurada iki parça ödenek sizden para çıkacak. Yani sanki şey gibi bunu verirsem şunu alabiliyorum gibi. Nedir? Tek göz adamı verdiğim zaman evi temeliyle alacağım ama hani gibi bir şey olacak orada. Sizden böyle para çıkıyor gibi. Arkanızda bırakıyorsunuz çünkü para çıktısını. Çünkü önünüzde net bir şekilde hak edişiniz çıkmış. İmzanın sonuyla bütünleşmiş. Şurada diyebilirim ki Mart'ın bitiminde siz kendi paranızı alıyorsunuz arkadaşlar. Üstüne çıkmışsınız ve önünüz aydınlıkta. Şuradaki iki parça para da geride kalıyor. Dimdik durmuşsunuz zaten. Paraya bakıyor kafanız. Yani burada bir sizin hak edişiniz söz konusu. Şimdi şöyle oldu. Geçen günde bir yorum okudum. Daha da dün hatta okudum. Hep mi para çıkıyor? Aşk çıkınca <laughs> hep mi aşk çıkıyor? Aslında falın enerjisi neyse o. Benim burada gördüğüm para var ya, boşanmak üzere olan bir çiftin paylaşmaya çalıştığı para dahi olabilir. Yani ortada bir aşk varsa da aşkla alakalı eşinizin, sevgilinizin parasal sıkıntılarını çok yaşadığı için ilişkinize yansıyorsa o da yansıyabilir. Yani nereden baktığınız burada önemli. Ben enerjisi neyse ben onu yorumluyorum. Hani inanın ki eksiksiz fazlasız yani. Nasılsa enerjim, ne hissediyorsam onu gördüysem aktarmaya çalışıyorum. Rehberlik edebildiğim kadar dilimin döndüğünce.
Yani burada para mevzusu çıkmış. Ben de onu anlatıyorum. Keza sizin Nisan ayında inanılmaz rahatlamanızı sağlayacak bu para mevzusu her şeyden önce. Şurada Nisan ayınızı görüyoruz. Çok rahatlamışsınız. Şimdi burada Nisan'ın sonunda Mayıs ayı gibi arkadaşlar bir kurt uluyor. Şimdi arkanızda kalan birileri var sizin. Mayıs ayı için görüyorum bunu. Yine kafanızda böyle bir antenle sanki bir telefon haberiyle aldığınız bir haber sizi birazcık korkutuyor. Şöyle birazcık kof görüyorum çünkü şurayı. İncecik bir çizgi var şurada. O sizin kafanızdan buraya geldiği için telefon olabilir. Alacağınız haber gibi kurguluyorsunuzdur siz. Ama çok dik duruyorsunuz. Arkanızda da böyle sizi böyle pençelemeye çalışmış ama artık geride kalmışlar bunlar. Yani şuradaki aile mevzusu olabilir diye düşünüyorum. Sizin sorumlu hani iş yeri olarak bakarsak da şunu söyleyebilirim. Bir iş görüşmesi yapacaksınız, bir telefonla iletişim halindesiniz. Sizi patronunuz çıkartmanız, yani çıkma diyecek belki, gitme diyecek belki size. Tutmuş böyle arkanızdan pençesiyle. Ama baka kalanlar da var. Bu arada burada yine iki kişi, yani şöyle bir kişi görüyorum. Kafasında böyle iki tane anten çıkmış gibi. Şöyle duruyor arkadaşlar antenleri şurada. Bu şu anlama gelir. Patronunuza çünkü veri. Patronunuz gibi verdiğim kişiye örnek olarak verdiğim kişiye burada şey yapmış anteni. İkili oynuyor. Hani oradan aldığını size, sizden aldığını ona verir. Hani bu amcaoğludur. Amcası seni çok seviyorum canım yeğenim der. Diğer amcadan aldığını sana, senden aldığını amcana gönderir falan gibi bir ikilem var orada, bilginiz olsun. Mayıs ayında göstermiş. Sizin bazı korkularınız var Mayıs'la ilgili. Bir telefon haberinden özellikle kaygılısınız. Hani orada durum nasıl acaba dediğiniz bir şeymiş gibi. Yani alıp satacaksınız belki de mirasla alakalı bilmiyorum ama hani orada bir Mayıs ayına dair sizin kaygı kuşkunuz çıkmış arkadaşlar. Mayıs'ı umduğunuz kadar, kaygılandığınız kadar sonuç vermeyecek aslında. Gördüğümüz şu ki tabii geçmişteki gelen kaygılarınız da şurada bariz yansıyor. Ben şöyle söyleyeyim, sizi burada bildiğiniz kaslı, kudretli, ayakları üstünde duran asker gibi görüyorum. Sizi pençesiyle ayakları altında tutmaya çalışan kişiyi de arkasındaki kişinin antenleri çıkmış. Çok güvenilir değil. Yani size o kişiyle ilgili, ayaklarınızı kapanan kişiyle ilgili eğer ki size birileri bilgi veriyor ise arkadaşlar bilin ki çok daha ne diyelim ona, çok daha <laughs> güvenmeyin ya da inanmayın. Birebir siz sorun gerekirse ama o kişiden gelen haberleri pek inanmayın. Nisan'ınız çok ferah gösteriyor. Mayıs ayında bir uğraşınızın olduğunu gösteriyor. Fakat bu uğraş sizin adınıza inanılmaz kazançlar sağlar ki o kişiye de inanmayın. Özellikle de diyor zaten bu fal size. Sizi asker gibi güçlü kudretli ayaklar üstünde gördüğüm için de diyorum ki Mayıs ayındaki kaygılarınız da yersiz olur. Şu haberleriniz telefonla alacak olduğunuz bir haber ve o da sanki işte bir olumsuzluk sezinliyor gibisiniz. Çok da olumsuz vermiyor arkadaşlar cevabı. Hani çok bir Nisan'ı halletseniz Mayıs sizin adınıza boş bir kaygıyla geçirecekmişsiniz gibi çıkmış. Sanki böyle birçok şey rahatlatır gibi sanki sizi orada.
O yüzden çok temiz bir fal, çok güzel bir enerji alıyorum ben bu faldan. Dilerim de niyetlenen, şu an bizi dinleyen, bu burada niyetiyle dinleyen herkesin gönlünde ne geçirdiyse hepsi gerçekleşsin diyorum. Şimdi bakalım gözyaşı var. Yani bir hani aa olmaz mı dediğiniz bir şey vardı ya, belki de bu Mart'ın sonunda alacak olduğunuz parayla alakalıydı. Çok rahat bir geçireceğiniz Nisan'dı belki ya da Mayıs ayındaki hani acabalarınız vardı da korkuyor gibi çıkmıştınız ama yersizdi ya. Belki de onun sonucu sizin adınıza çok da temiz, ondan bahsediyor. Güzel olsun herkes adına inşallah. Şimdi evet, yeteri kadar aktı. Bir de aslında falın ben de en azından şöyle bir şey var. Bu fal yeteri kadar durmalı. Ben bunu böyle çevirdim ya. Açtığımda içeriye doğru pek süzülmemeli. Falı bozmamalı hiçbir şey. Bu da böyle olmalı. Tabak da öyle olmalı. Falınızı çevirdiniz. Akabildiği kadar aksın. Akmaya çalışıyorsa arada şöyle bir destekleyebilirsiniz. Hani siz de kendinizin fincanını destekleyecek kadar ben de burada kaderini etkilemeyecek şekilde desteklerim her zaman. Bu tabii ki de düşmediği için bunu yapıyorum, siz görsel olsun diye. O yüzden şimdi akabileceği kadar tutuyorum. Ondan sonrasında size de yorumluyorum tabii ki de burada. Şimdi benim burada gördüğüm zaten kuğu gibi bir kuş. Yani kariyer hayatınız tertemiz. Bir de siz çizginizi çekiyorsunuz. Çok güzel bu. Neden? Ne çizgisidir? Bu benim kastım. Şöyle söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar siz dost edinmiş, düşman edinmiş, çalışmış, emeklerinizin karşılığını almaya çalışmış olarak zaten burada çıkıyorsunuz. Şimdi buradaki çizgi, şu tam olarak şu çizgiden bahsediyorum. Bakın burada parça parça hatta. Yani siz iş yerinde o kadar çok net bir çizgiye sahipsiniz ki ben çalışıyorsam çalışıyorumdur, bitti. Hani böyle bir keskin yani. Ben satış artık müdürüm ben, bitti. Hani ben okuyorum, mezun olacağım ve ders çalışacağım, bitti gibi. Böyle bir tek çizgi. Edindiğiniz bir şey var, ulaştığınız bir seviye var. O seviye tamam tertemiz de ilerliyor maşallah diyelim. Şimdi burada aldığınız bir haber var. Bunu Haziran sonu görüyorum. Dış taraftan, ne diyelim ona? Çalıştığınız şehrin dışına yakın bir yerden alınası bir haber olabilir. Yeni bir teklif olabilir. Çok bir değerlendirme gündeminize getirecek bir şey çünkü. Ya yeni iş anlaşmasıdır ya yeni bir bayilik olabilir düşünün. Ya yeni bir şirkettir, firmadır bilmiyorum. Varsayalım ki çalışıyorsunuz zaten bir el işinde çalışıyorum. Kendi işim değil diyorsunuz. Buradaki birazcık değerlendirmeye değer ama sonrasında bunun teklifi kabul edecekseniz dahi iş, kariyer hayatınız, çizginiz net. Artık yoluma bakarım diyorsunuz. İstediğim zammı aldım, istediğim firmada çalışıyorum, istediğim görevde çalışıyorum. Ben zaten sevdiğim işi yapıyorum. Benim bundan sonra ömürlük dediğiniz bir şeymiş gibi. Ve burada çok güzel kuğu çıkmış zaten, tavus kuşu gibi duruyor.
Haberleriniz var. 1, 2, 3. 3 tane ki burada hep böyle işe doğru giden çok temiz önünü gösteren haneyle alakalı da net bir çizgi belirlenmiş burada. Haziran'a kadar müsamaha gösteriyorum. Sonrası umurumda değil dediğiniz bir şey olacak. Yani sülale, kardeşlik, ana baba, bu kimse hayatınızdaki şu an gündeminizdeki o yüreğinizle ilgili size bunu yansıtan, işte bununla ilgili çok temiz gözyaşlarınız var. Haziran sonuna kadar çizginiz. Bu çizgiden sonra bana unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz gibi bir şey yani burada. Şimdi ben burada sizin aşk tarafınızı aslında karışık görüyorum. Neden? Şimdi bu çift birbirinin köküyle bağlı bakın. Bir burada bir şurada. Bu çiftin kökü bağlı birbirlerine. Ama sanki birbirlerinden farklı yönlere bakıyorlar gibi çıkmışlar. Biri burada işe bakıyor gibi, çok hani işimde ne olacağım, evimde ne olacağım der gibi. Bir diğeri de hanesine, ailesine bakıyor. Bir E harfi çıkmış burada. Böyle bir şimşek var orada çakan. Yani bir haberdir, bir gelişmedir bilmiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ben bekarım ve kimseyi istemiyorum. Ben de diyorum ki şimşek etkisi yaratacak bir haber alırsınız. Gayet hiç istemediğiniz birisi bile olabilir bu. Ama aslında çok beğendiğiniz birisidir, ilgilendiğiniz birisidir. Eşiniz dostunuzdur. Hani bu şimşeği çaktıran size de hoşlandığınız bir insanla ilgili haber getiriyordur. Şimşek çakıyor gibi. Sonrasını temiz ama. Yani daha kısım kısım oturacak bir şey ama bu. Yani eşimi ben affediyorum. Şimşek çaktı, affediyorum. Ama böyle kısım kısım zamana bırakacağım. Şimdi hayatınıza biri girmesin istiyorsunuz ama bir şimşek var orada. Kısım kısım zamana bırakarak, burayı ben hallettim, elimdeydi maalesef. Yani burada bir kısım zamana bırakacağınız bir şey içerisindesiniz arkadaşlar. Aşk tarafında hayatımda kimse yok da diyorsanız, ben kimseyi istemiyorum da diyorsanız, zaten var ben evliyim de diyorsanız, sorun her neyse şimşek çakılmış orada. Bununla alakalı olarak da arkadaşlar kesinlikle şey yapıyorsunuz ya. Yani zamana bırakacağınız. O yüzden ne kadar bir zaman deseniz Haziran, Temmuz, Ağustos derim. Çok da uzun bir vadesi yok orada. 3 aylık bir durumun içerisinde olduğunuzdan bahsediyor diyebilirim. Ama sonrası ferah olarak vermiş. Şurada bir de kalp var ama yani çok bir silik olduğu için bir şey de demek istemedim. Kalbiniz net çıkmış orada. O yüzden sizin adınıza güzel gelişmeler olur. Şurada da çok kem bir yüz gördüm şu an koyarken. Yani bakılıyor hani nazar var mı yok, bağ var mı yok arkadaşlar bu falda. Dolayısıyla şey diyebilirim, gözlemleniyorsunuz, özeniliyorsunuz. Belki bu anlamda da değerlendirilebilir o gözü. Çünkü genel anlamda bakıyor ama temiz bir etkisi yok, negatif enerjisi yok diyebilirim. Ben tabii ki de görebildiklerime rehberlik etmeye çalıştım ve dilimin döndüğünce yaptım bunu. Umarım herkes kendine buradan bir yol seçebilmesine yardımcı olabilmiştir. Umarım birinize şifa olmaya değer olmuştur diyorum. Her yeni bir gün karşınızda oluyorum. Falımın bitiminden sonraki sohbetlerim sadece bunu isteyen arkadaşlarımla beraberliğe devam edebilmek için oluyor. Çünkü sanki sizin mutfağınızdayım, sizin kahve falınıza baktım ve sonrasında sohbet ediyormuşuz gibi hissetmek benim daha iyi hissetmemi sağlıyor her şeyden önce.
Daha böyle samimi bu işi sürdürülebilirliğimi arttırıyor. O yüzden çok bu anlamda da dönüşleriniz bu anlamda beni beslediği için de inanılmaz mutlu oluyorum tabii ki de arkadaşlar. O yüzden hepinize gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Kolektif falı dinliyorsunuz. Siz uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Her şeyden önemlisi enerjisini tutmayın derim. Süreç zaten bitiyor. Umarım bitiyordur. Umarım sondur. Umarım yazın artık oh be deriz şöyle bir. Dolayısıyla sağlıkla ciddi sınandık ama bu 2 yıldaki ben size söyleyeyim, bu işi yapıyor olmam, özel bakım yapıyor olmamla da alakalı. İnsanların dönüşleri, yaşadıkları tepkileri artık bunlar psikolojik olarak inanılmaz yordu bizi. Daha sabırsızız, daha empati yapmıyoruz, daha yani öfkeliyiz gibi böyle bir patlamaya hazır bomba gibi geziyoruz. Ayşe'ye kızıyoruz, Fatma'ya bağırıyoruz gibi böyle durumlar var. Bu da benim tecrübelerimdir. Sadece bu süreçteki tecrübelerimdir. Dolayısıyla psikolojik sağlığınıza dikkat edin temennisi bu yüzdendir. Haricinde iniş çıkışlarımız zaten var. Hepimiz sınanıyoruz. Yani hepimizin derdi farklı. Dolayısıyla siz yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Umudunuzu yitirmemek şöyle benim için önemli. Yarınlarımız bize bir çıkış kapısı açıyor çünkü. Bugün bir panik halindeyiz. Eyvah ne yapacağız diye ama bize bir çıkış kapısı veriyor. Bunun için yarınları görmemiz gerekiyor sadece. Son olarak da en yakınlarımızdan darbe alabiliyoruz. Maalesef hepimiz tecrübe etmişizdir. Çok acı, evet, yakınından olunca daha da acı hatta. Ama etme bulma dünyası, kim ne yaşattıysa kendisi bu dünyada yaşamadan gözlerini yummayacak. Yani o yüzden arkadaşlar size nacizane tavsiyem. Kalbinizi güzelliklerle doldurun, siz karşılığını alın. Geri kalanını ilahi adalete teslim edin. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. 3 buket temennisiyle bugünkü bakımımın sonuna geldim. Bir sonraki bakımda görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.